Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çok eski bir tarif olan İmam Sarı tatlısının tarifini paylaşmak istedim. Hem çok lezzetli bir tarif hem de yapımı çok basit. Herkes evinde bu tatlıyı kolaylıkla yapabilir. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle tatlının muhallebisini hazırlamamız gerekiyor. Bunun için bir tencereye üç su bardağı dolusu süt, bir tane yumurta sarısı, yarım su bardağı toz şeker. Toz şekeri ilave ettikten sonra bir çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Ardından diğer malzemeleri ilave etmeye devam ediyorum. iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı buğday nişastası ve bir pakette vanilya ilavesi yaptım. Tüm kuru malzemeleri bu şekilde elemenizi rica ediyorum. Bütün muhallebiler için bu geçerlidir. Elerseniz muhallebi daha pürüzsüz, daha parlak ve daha lezzetli olacaktır. Tüm malzemeleri ilave ettikten sonra güzelce çırpıyorum ve şimdi bu tencereyi hemen ocağa alıyorum. Kaynayana kadar orta ateşte sürekli karıştıracağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Sadece bir veya bir buçuk dakika kaynaması yeterli olacaktır. Artık tatlının muhallebisi hazır. Tencereyi bir kenara alacağım ve tatlının kekini yapmaya başlayacağım. Eğer evinizde tereyağı varsa bir çay kaşığı içine tereyağı atarsanız daha da lezzetli olacaktır muhallebi. Öncelikle hemen şunu belirtmek isterim. Kek hamurunu yapmadan önce, yani yaklaşık iki üç dakika önce ben fırınımı açtım. Fırını her zaman önden açarım ve yüz elli yüz altmış derecede ısıtırım. Ve şimdi aynı şeyi yaptım. Şu anda fırın ısınıyor ve ben kek hamurunu hazırlamaya başlıyorum. dört tane oda sıcaklığındaki yumurtayı bir kaseye aldım ve bir su bardağı dolusu toz şekerle güzelce çırptım. Önce mikser düşük ayardaydı. Sonra yüksek ayara aldım ve çırpma işlemine devam ediyorum. Buraya kadar gelen sevgili izleyicilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Yumurta ve toz şeker istediğim kıvama geldikten sonra hemen mikserin derecesini düşürdüm. Şu anda en düşük derecede ve bir su bardağı dolusu un ilavesi yaptım. yirmi beş gram kakao ilavesi yaptım. E, paketlerin üstünde yazıyor. yirmi beş gramlık standart satılan paketler var. Tamamını kullandım. Ardından üç yemek kaşığı dolusu süt, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ilave ederek en düşük ayarda yine karıştırmaya devam ediyorum. Bir tepsiye yağlı kağıt serdim ve hazırlamış olduğum kek harcını eşit bir şekilde şu anda tepsiye yayıyorum. Tabii ki de, e, ne kadar eşit olursa o kadar iyi olacaktır. Hepsini tepsiye döktükten sonra tepsiye bir iki defa vurabilirsiniz her tarafa eşit dağılması için. Önceden ısıtmış olduğum fırına şimdi hemen tepsiyi veriyorum. yüz yetmiş beş derecelik fırın ayarında ortalama yirmi iki, yirmi beş veya otuz dakika içerisinde pişecektir. Lütfen kontrollü olalım.
Keki artık fırına koyduk. E, muhallebimiz de hazır. E, elim altında mikser varken de tekrardan bir çırpmak istedim. E, şu anda ılık. Hem soğuyacak böylelikle hem daha parlak olacak, daha pürüzsüz olacak. Bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer böyle bir çırpıcınız yoksa el mikseriyle de bu işlemi yapabilirsiniz. Muhallebiyi ben böyle bir sıkma torbasının içerisine alacağım. Eğer böyle bir sıkma torbası yoksa buzdolabı poşetinin içerisine de koyabilirsiniz. Veya şeker torbaları var. Bu işlemleri şeker torbalarının içerisinde de yapabilirsiniz. Eğer zamanınız varsa bu muhallebiyi akşamdan yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha da lezzetli olacaktır. Ucunu bağladıktan sonra hemen bir mandal takıyorum ki sıkarken akmasın diye. Tam yirmi beş dakikanın içerisinde kek pişti. Şimdi artık tamamen bu kekin soğumasını bekliyorum. Ben bu tarz tatları çok yaparım ve genelde böyle bir kalıp kullanırım. Sizlerle eşit şartlarda olmak için su bardağıyla yapacağım. Ama eğer böyle bir kalıp görürseniz mutlaka alın, daha kolay oluyor. Bardağı her defasında ıslatıyorum. Toplamda yirmi adet çıkartmam gerekiyor. Kenarlarına hiç dokunmanıza gerek yok. Oralar biraz ince kalmış. Hiç sorun değil. İsterseniz yiyebilirsiniz. Ben biraz daha muhallebi ayırdım. Kenarda kalan kekleri değerlendirmek için. Bu işlem çok kısa sürdü. Şimdi ben hepsini sizlere göstermek için tepsiden çıkartıyorum. Yapışmadığını göstermek için siz tabii ki de tepsiden çıkartmanıza gerek yok. Hemen iç dolgusunu yapıp hazırlayabilirsiniz. Krema biraz artacaktır. Bu kenarları da değerlendirebilirsiniz. Krema yetecektir. O yüzden bol miktarda sıkabilirsiniz.
Her tarafına bu şekilde muhallebiyi sıktıktan sonra yaymaya çalışacağım. Olur da bir zorluk yaşarsanız muhallebiyi yayarken e, kaşığınızı veya spatulanızı ıslayabilirsiniz çok hafif bir şekilde. Ondan sonra e, hemen Hindistan cevizine buluyorum ve servis tabağına alıyorum. Servis tabağının altına yağlı kağıt koyarsanız daha iyi olacaktır. Kahvaltılık çikolatayı benmari usulü ısıttım ve şimdi üstlerine sürüyorum. Artık tatlımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi kısa bir süre içerisinde hazırladık. Bu tatlının üstüne her şey çok güzel yakışıyor. Buzlukta vişne vardı. Biraz file badem, biraz toz fıstıkla süslendirdim. Evinizde ne varsa süslemesi için değerlendirebilirsiniz. Keki pamuk gibi, kreması da çok lezzetli. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. E, tam sunum esnasında dışarıda yağmur başladı. Bu nedenle de hava karardı. Oysa rengi daha canlı ve daha parlak. Zaten hikaye kısmında da yayınlayacağım. Oradan da net rengini göreceksiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.